Yalnız önce Mojito Sova'nın üzerine gidecek yalnız Bono geldi. Bono geldi buraya, Twisted Fate de gelecek ve bir anda bir 3'e 2'ye dönüşebilir. Crazy feda ediliyor burada yalnız Sylas da geldi ultiyle.
Bolu çok güçlü yalnız.
Sova'nın üzerine gitmeye çalışıyorlar ve Jace'i almayı başaracaklar. İlk reset geldi.
Resetler. Viego resetleri.
Devamı gelecek mi? Gyu'dan yalnız güzel bir Zhonya. Muazzam bir ulti geldi Mark'tan. Zerxing, sen neler yapıyorsun?
Xerxes.
Üçüncü ejder öncesi, Alev ejder öncesinde bu arada Mojito da fena bir takas geldi bu arada. Asil içeri girdi.
Black hoşça kal.
Black'i yakaladılar. Black'i düşürdüler. Orianna ultisi de kimseyi isabet etmiyor. Mojito'nun sıçrası. Mojito'nun da başı dertte. Mojito hayatta mı? Mojito'yu hala düşüremediler. Japonya o kadar şanslı değil. Ve ışınlanma beraber geliyor bu noktada.
Alive neler yapıyor? 3'te 3.
Alive 4'te 4 ve Galatasaray 2021'de tarihindeki ilk şampiyonluğa ulaşıyor.
4'te 4.
Şampiyon Galatasaray.